Şimdi e, soyut ve somut kavramlar üzerinden konuşuyoruz pek çok konuyu.
Hı hı.
Şimdi Tanrı kavramı bizim kafalarımızda soyut gibi duruyor.
Hı hı.
Bilgi kavramı ise daha somut, e, işte bir temeli olan e, kavramlar silsilesi üzerinden konuştuğumuz bir e, olgu e, bilgi kavramı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı
Şimdi buradan başlayalım, istirham edeceğim. Tanrı kavramıyla bilgi kavramını yan yana getirebilir miyiz? Acaba biz e, bilinmeyen bir şeye mi?
hı. Sizin de işaret ettiğiniz gibi Tanrı'nın e, duyusal bir varlık olmaması, duyusal tecrübeye konu olmaması, öte yandan bilgimizin de <clears throat> duyusal tecrübeyle e, sınırlı e, kabul edilmesi durumunda bilgiyle inanç arasında e, doğal bir çatışma e, olduğu e, varsayılıyor. E, ama Müslüman düşünce geleneğine baktığımızda e, bu konunun farklı biçimlerde de anlaşıldığını görüyoruz. Aslında özellikle daha da öncesinde Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda Kur'an-ı Kerim'de geçen çok önemli bir terim, nazar terimi değişik şekillerde geçiyor.
Hmm.
Mesela efela yanzurun diye bu literal olarak çevrildiğinde bakmaz mısınız, bak, bakmazlar mı biçiminde karşılanabilen bir terim. Ama esasen buradaki nazar sözcüğü hani şu başımızdaki gözle görmek değil, aklımızın gözüyle e, görmektir. Tabii Tanrı
Yani oradaki belki işaretlere e, binaen de oradan yola çıkma gibi de düşünebilir miyiz orada?
gayet gayet tabii hani bu hani parmağımızda diyelim ki böyle hani ayı gösterdiğimizde parmağın ucu değil de onun gösterdiği şeye bakmak anlamında ayetlerin gösterdiği hani medlulü e, tabiri caizse delalet ettiği şeyi görmektir.
Delil olarak e, düşünülebilir. Hmm. Hmm. Tam da onu söyle. Evet. Hı hı.
Burada görmek dediğimiz şey mesela ben e, şu an sizi başımdaki gözle görüyorum ama söylediklerinizi, sorduklarınızı aklımın gözüyle görüyorum. Yani bizde genelde bu kalbin gözü diye kullanılır ama akılla e, görmek, yani nazar bu anlama e, geliyor. Şimdi e, insanın bilme yetisini düşündüğümüzde insanın bilgisi sadece duyumsananlarla, duyusal, maddi nesnelerden ibaret değil. Bu konu özellikle İbn Sina'nın e, tartıştığı çok önemli e, bir meseledir. <clears throat> İbn Sina e, İşaret ve Tembihat isimli eserinde, İşaretler ve Tembihler diye çevirisi de var bu kitabının. Bu konuyu tartışır ve başlarken şöyle bir ifade kullanır. İnsanların zihinlerine şöyle bir düşünce Gelebilir. Varlık sadece duyumsalandan ibarettir ve bilgimiz de duyumsalan, yani beş duyuya konu olan şeylerden ibarettir gibi bir kanı, bir anlayış insanların zihinlerine, hatta onun ifadesiyle vehimlerine baskın gelebilir. Ama der İbn Sina, biz duyumsanan bir nesnenin kendisini incelediğimizde, araştırdığımızda bile onun duyum, duyumsanmayan, duyusal olmayan bir hakikati olduğunu anlayabiliriz.